Evet, kendi ligini oluştur. İlk haftanın son maçı Barcelona Milan. İleri üçlü Messi, Sanchez, Pedro. Milan da ya zayıf halkaya. Pato, Robinho, Boateng. Milan da isminden dolayı aldık. Maça Barcelona başlıyor. Bu arada oyunda Nou Camp'ı bulamadım. Yani oyunda yok. Onun için mecbur Old Trafford dedik seçecek. Hani güzel bir stat olsun diye.
Jordi Alba.
Alba kaptırdı Abate. Yere Chris Prince Boateng. Ülkemizde o da Beşiktaş'a geldi. Bir kişi daha çıktı. Ülkemizde oynayan Fabregas, Pedro.
Pedro.
Pedro futbolu bıraktı mı acaba ya? Xavi, Alexis, faul. Messi bir şeyler deneyelim mi? Messi direkten dışarıya. Arkadaşlar beğeni olup abone olursanız, daha da videoyu beğenip abone olursanız çok iyi olur. Lionel Messi. Offside.
To the opposition.
Abate, Robinho. O da ülkemizde Sivas, Başakşehir formalarını giydi. Hatalı pası da geldi. Alexis. Ambrosini peşinde Alves.
Daniel Alves.
Puyol. Mascherano.
Mascherano.
Jordi Alba tutacak mı? Tuttu. Alba. Offside.
Offside.
Direkt atıyoruz ya. Bu arada arkadaşlar bu elimdeki CD dediğim gibi Neymar'ın kapak fotoğrafında Neymar'ın olduğu CD arka planda.
The return ball safely delivered.
Yani baktığım zaman bunun renkleri daha canlı. Onu bir kere söyleyeyim. Stat renkleri öbür PES 13'te daha canlı.
Rossini. Levo.
Keşke hani ilk başta bunu takıp oynasaydık. Antonini. Antonini. Antonini ortaya açtı.
Into the centre.
Kimse de vuramadı. Bir at. İnanılmaz ilginç anlar. Valdes. Daniel Alves kaptırdı. Ayağından açtı Antonini. Milan baskısı var şu dakikalarda Antonini. Yine çizgide ortalayacak mı? Antonini ortaladı dışarıya. Pato. Alexander Pato.
Mascherano.
Oynayamıyoruz. Yine Pato.
Alexander Pato.
Pato yine basit bir şekilde gitti.
Well within his range.
Pato tecrübe orada Puyol. Pedro, Fabregas. Abi işte Barcelona alınca da full pas yapası geliyor ya.
Puyol.
Carlos Puyol. Xavi. Gördü Dani Alves. Alves sıyrıldı. Alves. Gördü Fabregas. Savunmada Montolivo.
Boateng.
Boateng, Pato.
Alexander Pato.
Alves. Jordi Alba, Iniesta.
Iniesta.
Xavi gördü Alexis'i. Harika bir açı var.
Over to the wing.
Alexis ortalayacak mı?
Inside.
Geçmeye çalıştı kaleci. Alexis Sanchez. Jordi Alba indirdi Fabregas.
Cesc Fabregas.
Fabregas, Xavi. Sanchez önünde kalması mı?
No,
Ambrosini. Ambrosini riskli hareketler.
Boateng.
Kevin Prince Boateng. Puyol. Puyol açtı topu yine de Boateng'de. Antonini.
Clock in the first half.
Oynadı Antonini, Montolivo. Teo Boateng yiyordu. Boateng. Milan hep soldan geliyor. Boateng. Soldan gelen bir Milan var.
Daniel Alves. Xavi.
Xavi yine kaptırdık.
Nicely getting hold of the ball.
Yaran Puyol. Dani Alves.
Good pass to the wing. He wants to get a cross in from here.
Alexis. Alexis dışarıya.
Charles.
Net bir pozisyon kaçtı Alexis Sanchez.
Really
Vay be. Ulan ne zamanlarda. Daha yedeklere daha David Villa var. Kadrolar iyi yani o zamanlar. Bu arada Mascherano defansları da iyi yani.
Nice ball through.
Zaten Barcelona hep iyiydi. Sadece sonlara kaleye doğru Valdes.
Oh, he's
Mükemmel bir vuruş geldi. Kadrolar zaten hep iyiydi de sonlara doğru hep çöktü. MSC gidince de bir anlamı kalmadı. Yoksa geçen sene kadroları bence gayet iyiydi yani. Alexander Pato. Boateng.
finds him well.
Alexander Pato açtı ortayı. Mascherano. Etten Messi henüz hiç ortalıklarda yok. Lionel Messi. Messi alır mısın?
Gets the better of him.
Abate. Ne Milan'da Acerbi. Gelmedi yine bir pas. Hatalı pas. Antonini. Montolivo.
Vivo.
Ambrosini.
Acer Milan pas yapıyor.
Takes show the ball.
Montolivo. Messi. Messi. Pedro sıyrılır mı? Tehlike. Gol çıkar mı oradan?
He's in the box.
Pedro çekti. Pedro. Vuramadı Pedro.
No, couldn't hold on to it.
Abate ve Nocerino ilk yarı bitmesi lazım.
Nocerino.
İlk yarı bitiyor. Milan 0, Barcelona 0.
First half
Tam tersi daha doğru. Barcelona 0, Milan 0.
must change. We kick off for the next 45 minutes.
Boateng.
Well, both defences busy during the first half. As soon as fatigue sets in, that may change.
Boateng. Çok rahat. Robinho'ya. Robinho dümdüz gidiyor.
No, couldn't quite get it.
Her zamanki gibi Dani Alves. Fabregas.
Fabregas. Pedro. Messi.
Messi geçemedi. Abate.
No, couldn't hold on to it.
Nocerino. Boateng.
Boateng.
Uzun önü Pato. Valdes tereddüt etti etmedi.
Great opportunity for a cross here.
Ama gereksiz açıldı. Ne, Pato hata bitirdi Pato. Biz de her zamanki top alamıyoruz.
Two in the middle.
Nocerino kaleye doğru. Valdes.
In and making the catch.
Nocerino. Messi bugün hiç yoktu hiç. Fabregas.
Shaw.
Xavi gördü Messi. Ulan yanlış yerde de aslında oyunlar hep ortada oynuyor Messi de.
Boateng.
Bu yıllarda da galiba hep ortada oynardı. Ama bir kanada atma vakti geldi. Fabregas hiç. Xavi. Messi, Sanchez.
Alexis Sanchez.
Uzun oynadı. Güzel de oynadı. Pedro. Biz buna yerini değiştirmemiş mi?
Well.
Sanchez sola.
Nocerino.
Messi sağa. Pedro ortaya.
Abate. Restart. There's a chance to get across it.
Bu da Boateng sırıldı. Boateng. Boateng. Boateng vurdu gol. Kevin Prince Boateng. Milan öne geçiyor. Çok basit gol. Çok basit gol yiyoruz.
Composure.
Milan önde. Lan var ya dedim herhalde bu geri meri döner yine. Orta orta açar da. Hani değişik bir şey yapar. Sandık.
The last half hour of the game.
Vardı Alexis. Alexis kaleye doğru. Abbiati. Acerbi. Antonini.
Antonini. Ambrosini.
Zaten oyunları ilk maçta açtığımızda hiç oynayamıyoruz. Puyol, Pedro. Pedro mükemmel gördü. Olağanüstü bir pas. Alexis. Alexis Sanchez. Mükemmel pası gole çevirdi Alexis. Savunma hatasını da hesaba katarak. Milan 6 dakika sonra cevabı veriyor. Pardon, Barcelona.
Nocerino.
Erken cevap. Yine Alexis.
They've got the ball.
Iniesta. Gör topu. Pedro. Abbiati. Ha, biraz böyle uzaktan şut çekmek istiyorum ya. Hiç çekmiyoruz. Varden.
Alexander Pato.
Boateng. Kaleye doğru top ağlarda. Mükemmel gol. Yine Boateng. Milan 2-1 yaptı Boateng.
Where the goal was. Didn't even have to look up. Got enough top to beat the keeper.
Bir anda vurdu. Şu golü bir daha bir izleyelim. Mükemmel gol. Güzel gol. Villa Busquets. Pedro Fabregas'ın yerine oyundan çıktı. Alexis. Haydi Alexis. Alexis atamadı geriye. Abate. Hatalı pas gelir mi?
Well defended.
Kim bu? Mesbah. Pato'nun yerine girdi. Hatalı pas da geldi. Messi bugün hiç yoktu hiç. Xavi, Iniesta. Iniesta ortaya mı? Orada içeride de hiç kimse yok. Gördü. Sanchez, Iniesta. Iniesta. Oğlum ön direğe atsan orada ne güzel adam boşaltmıştık ya. Villa. Abbiati, Dani Alves alır mı?
Now seeking to get that ball in.
Aldı, sıyrıldı da Alves. Alves.
Oh, a close.
Faul. Yine Messi. Yine bir deneyelim. Dışarıya.
What a great free kick from such a good position.
Var ben videodan önce şey diyordum. Bunları üçlük dörtlük yaparız diyordum da.
Robinho.
Hiç öyle bir şey olmadı. Mesbah, Mesbah, Puyol, Mascherano.
Gets the better of him.
Bari beraberliği kurtaralım şuradan. Hiç oynayamadık, oynatamadık hiç. Messi, Antoni'ye takıldı.
Ball was taken. Mexes.
Vie. Vie Alexis. Alırsa tehlike.
Quickly done.
Alexis. Kaleci Messi. Bu adam neyin nesi? Lionel.
He had so little time left on the clock.
Lionel Messi 2-2.
Surely the goal to Nocerino.
Daha var 10 dakika var neredeyse.
Antonini.
Iniesta. Ulan Messi şey yaptık orada.
Defender cuts it out.
Xavi.
It's across the face of goal.
Xavi kullandı. Bir kafa. Kaleci Abbiati. Boateng.
Tari.
Puyol faul.
Nowhere near the ball.
Süleyman Tari. Ne? O kimdi ya? Robinho'ydu galiba. Mesbah.
Possibility here for a cross.
Forvet olarak şey olmuştu. Sonradan kanat değiştirdi.
He
Valdes. İlk başta forvet herhalde girer girmez.
Jordi Alba, Iniesta artı 2. Bir beraberlikle sonuçlanan ilk maç mı olacak? Muntari, Xavi yüksek bir ihtimalle berabere bitti gibi duruyor.
And back it goes from where it came from. Robinho.
Offside.
Pleased with his flag up. Was called offside there.
Arda Villa.
Watching the forward.
Ulan bomboşmuş lan.
Antonini.
Hoca bitir.
Jari. Boateng.
Ve maç bitti.
To that work rate.
Barcelona 2, Milan 2.
They really stepped up
Tabi orada düdük sesinden anladım ben. Tabi normal şey modunda olduğu için bu uzatmalara götürdü aslında. Tabii ki uzatmalar oynamayacağız. İlk haftanın sonucu, son maçı daha doğrusu, Barcelona Milan yenişemediler.